Merhabalar. Kanalımdan, mutfağımdan hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar değerli izleyicilerim, değerli abonelerim. Baldan Nefis Tarifler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere pratik mi pratik ve de çok lezzetli bir kırmızı mercimek çorbası tarifi hazırladım. Umarım sizler de tarifimi beğenir, sizler de aynı şekilde aynı çorbayı, aynı tarifi uygular, denersiniz. Evet arkadaşlar, bakın görmüş olduğunuz gibi bütün malzemelerimi hazırladım. Ve tencereme, çorbamı yapacağım tencereye arkadaşlar bir yemek kaşığı tereyağı ve bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Ve şimdi onun üzerine bir yemek kaşığı un, tepeleme un ilave ettim ve her ikisini birden kızartıyorum. İyice kızardıktan sonra un kokusu çıktıktan sonra arkadaşlar yıkayıp suyunu süzdürmüş olduğumuz mercimeklerimizi bir su bardağı, 200 milimlik su bardağı kırmızı mercimeklerimizi üzerine ilave edelim ve bir güzel 1-2 dakika kızarttıktan sonra sıcak suyumuzu üzerine ilave edelim ve 6 su bardağı 200 milimlik su ilave ettim arkadaşlar. Kaynar su. Arkadaşlar dediğim gibi mercimeklerimizi de 1-2 dakika kızartalım ve üzerine kaynar suyumuzu ilave edelim. Ve arkadaşlar 2 diş sarımsak da ilave edelim. Sarımsağı da arkadaşlar mercimekle birlikte kızartalım. Evet arkadaşlar, gerçekten harika, muhteşem ve de çok kolay. Bir çay kaşığı arkadaşlar karabiber ilave ettim ve bir çay kaşığı kadar da hemen hemen zerdeçal ilave ettim arkadaşlar çorbama.
Ve daha sonra dediğim gibi arkadaşlar 6 su bardağı kaynar su ilave edelim. Arkadaşlar buraya kadar benimle birlikte tarifimi, videomu izleyen bütün arkadaşlara sonsuz teşekkür ediyorum. Hepinizi çok öpüyor, kucaklıyorum arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Sizin gibi güzel arkadaşlar, dostlar sayesinde, güzel kalpli canlarım sayesinde kanalım çok güzel yerlere gelecek. Buna eminim. Sizlerin o değerli beğenilerini, değerli yorumlarını her zaman arkadaşlar bekliyor olacağım. Ve bu arada ilk defa benim kanalımla bu video ile karşılaşan arkadaşlara sesleniyorum. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, zil butonunu açar, beğeni ve yorum yaparsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Arkadaşlar sizlerden ricam kanalımı ve videolarımı sosyal medyalarınızda ve eşinize, dostunuza paylaşırsanız kanalıma böylece destekte bulunmuş olacaksınız ve beni de gerçekten çok mutlu etmiş olacaksınız. Ve arkadaşlar az önce gördüğünüz gibi ben bir karton bardaklarla hazırlamış olduğum et suyunu da bir bardak et suyunu da ilave ettim çorbama. Daha sonra iyice kaynattıktan sonra blenderdan geçirdim. Bakın arkadaşlar muhteşem ve küçük bir tavamda da 2-3 kaşık sıvı yağ, ben sıvı yağ kullandım arkadaşlar. İsteyen tereyağı, isteyen zeytinyağı da kullanabilir. Hafif kızarttım ve bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biber ilave ettim. Ve çorbamın üzerinde bakın arkadaşlar 1-2 kaşık çorbama ilave ederek gerçekten arkadaşlar muhteşem. Arkadaşlar tuz oranını da herkes o isteğe bağlı. Herkes kendine göre, damak tadına göre tuzunu ilave eder. Evet arkadaşlar bir güzel videomun daha sonuna geldim. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.